Merhaba çocuklar, hoş geldiniz ekran başına. Nasılsınız, iyi misiniz? Duyduğum kadarıyla heyecanla hikaye saatini bekliyormuşsunuz. Ben de heyecanla size hikaye anlatmayı bekliyorum. Hazırsanız hikaye diyarına gidip kapılarımızı aralayalım. Esra, Berfin, Azra, Asya, Zühre, Alperen, hazır mısınız? Hadi gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hikaye diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Tepelerden yüksek sesle çocuklar. Ooo, yel gibi derelerden şıkır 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 şıkır. Sel gibi aktık geldik hikaye diyarının kapısının önüne. Kapımız kapalı. Hadi anahtarlarınızı getirin. Bir güzel açalım. Benim anahtarım yanımda. Bugün tıkırt tukurt yapalım mı? Tamam. Ben tıkırt yapıyorum. Siz tukurt. Tıkırt. Tıkır tıkır tıkır. Tıkırt. Aferin size. Kapımızı sonuna kadar açtık. Hadi bakalım bugün hikaye sandığında hangi hikaye var? Oturun da anlatayım size. Çocuklar bugün hikaye sandığımızda Türkiye Diyanet Vakfı tarafından yayına hazırlanmış bir kitap var. Kur'an bana ne diyor? Oku diyor. İbrahim Arpacı, Sema Çelem yazmış. Bakalım bugün hangi sure ve konusu var? Hikayemizin ismi Ertuğrul'un Soruları. Suremiz Kafirun Suresi. Deniz kırmızı, gül mavi olsa, yıldızlar gece değil de gündüzleri çıksa. Mesela güneş, ay ve yıldızlardan habersiz bir gece vakti çıka gelse, bizlere sürpriz yapsa, deyiverdi Ertuğrul balkonda güneşin doğuşunu izlerken. Belki de ay bu durumdan hiç de hoşnut olmazdı. Hem güneş gelirse yıldızların ışığı azalır. Güzelliklerini kaybederler, dedi annesi. Yıldız desenli tabakları kahvaltı masasına dizerken.
Bu defa güneş neden iki tane değil de bir tane dedi Ertuğrul. Bir tanesi yapılması gereken şeyleri yapabilirse ikincisine ne gerek var oğlum diye cevap verdi annesi. Ertuğrul, peki mesela diyorum ki anne, bir gün güneş, bir gün ay, bir diğer gün de serçeler ya da tavşanlar karar verse o gün havanın nasıl olacağına eğlenceli olmaz mıydı? Ne dersin? Anne, ya dediğin gibi sıranın aya geldiği bir gün güneşe canım çok sıkıldı deyip ayın önüne oturuverse, çiçekler bahar geldi diye açsalar, sonra bunun güneşin yaramazlığı yüzünden olduğunu anlayınca erkenden ölmezler mi? Hem sırası gelen bulut Temmuz ayında kar yağdırmak istiyorum ben dese, çiftçilerin tarladaki ürünleri ne hale gelir? Hepsi telef olur. Soru baloncukları Ertuğrul'un kafasından pıt pıt dökülüyordu. Yağmur ya da kar yaramazlık yapıp Allah yağmalarını emretse de kendi canlarının istediğini yapabilirler mi? Annesi de oğlunun sorusuna soruyla cevap verdi. Güneşi, ayı, bulutları, denizleri kim yarattı oğlum? Her şeyi yaratmış olan Allah yarattı tabii ki anne. Peki geçen günlerde performans ödevim vardı. Sen de oyuncak bir maket yaptın. Şimdi soruyorum sana. Yaptığın maket senin istediğinin dışında bir şey yapabilir mi? Yapamaz. Çünkü ben ona iki tane tuş koydum. Bir tuşa basınca kolları hareket ediyor, diğer tuşla ise ayakları. Peki oğlum, güneşi yaratan Allah olduğuna göre güneş Allah'ın ona verdiği görevin dışında bir şey yapabilir mi? Yapamaz anne. Çünkü görevini Allah vermiş. O zaman demek neymiş oğlum? Rabbimiz her şeyi yaratan ve emirleri verendir. Onun dilemesinin dışında hiçbir şey olmaz. Yeryüzünde birden fazla yaratıcı olsaydı, bir yaratıcı güneş doğsun derken diğeri doğmasın diyebilirdi. Annesinin sözlerine hak veren Ertuğrul, "Anne, ne güzel sadece bir tanecik Rabbimiz var ve hep onun dediği oluyor. Keşke Peygamber Efendimiz zamanında da inanmayanlar bizim Rabbimize inansaydı. Hatta o güneşe tapanlar bile" diye iç geçirerek, "Anne peki onlara bizim dinimize girmeleri konusunda hiç teklif gitmemiş mi?" Bu teklifi yapan birileri olmuş elbette. Ama inandığımız dine girmeleri için değil. Bu teklifi onlar gelip Hazreti Peygamberimize yapmışlar. Hani müşrikler putlara tapıyorlar ya, aralarından bir grup Peygamberimizin yanına gelip bir yıl siz bizim dinimize inanın, diğer yılda biz sizin dininize inanalım demişler.
Ertuğrul, peki Peygamberimiz ne demiş? Kabul etmişler mi? Annesi, tabii ki, tabii ki kabul etmemiş. Hatta onların bu teklifi üzerine Allah hemen oracıkta Cebrail aleyhisselam vesilesiyle bir sure indirmiş. Peygamberimiz de o sureyi okuyarak onlara cevap vermiş. Ertuğrul heyecanla o surenin hangi sure olduğunu sordu. Sordu sormasına ama Ertuğrul oyun oynamayı seven biri olduğu için sure ile ilgili biraz ipucu vermesini istedi annesinden. Annesi aslında bu ezbere bildiğin surelerden birisi dese de oğluna bu ipucu çok da yardımcı olmadı ona. Çünkü Ertuğrul dokuz yaşındaydı ve Kur'an-ı Kerim'in son cüzü olan otuzuncu cüzün tamamını ezbere biliyordu. Şayet inanmayanların teklifine cevap olarak bir sure ise bu sure, o zaman kısa surelerden biri diye akıl yürüttü. Sonra İhlas suresi olduğunu söyledi. Yaklaştın dedi annesi ama bilemedin. İhlas suresinin de bu bilmeye çalıştığı sureyle ilişkisi olduğunu söyledi sonra. Ertuğrul bunun üzerine babam İhlas suresi ile Kafirun suresi için bu iki sure tevhid sureleridir diyordu. Onunla ilgili olabilir mi anneciğim acaba? Anne, evet ya, Kafirun suresi. Bu surede bu teklifi yapan müşriklere Hazreti Peygamberimiz bu sureyi okuyarak cevap vermiş. Yani ben sizin taptıklarınıza tapmam. Siz de benim inandığıma inanmazsınız. Ben de sizin inandığınıza inanacak değilim. Siz de benim inandığıma inanacak değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Denizler, güneş, ağaçlar, bulutlar ne de güzeller. Onların güzelliklerine bakarken Kafirun suresinin anlamını ve neden indirildiğini öğrendim. Usulca pencere kenarına baktı. Annesinin hazırlamış olduğu kahvaltı masasına oturdu ve yıldız desenli tabağa bakarak hem güldü hem de mutluluktan içinin kıpırtısıyla annesine teşekkür etti. Teşekkür ederim anneciğim, bu sureyi öğrettiğin için diye. Hikayemizde çocuklar bugün Kafirun suresi vardı. İnanmayan ve peygamberimize dinini değiştirmesini baskı yapan kafirler. Bugün hikayemiz burada bitti. Çok güzel bir Kur'an ayeti okumuş olduk. Gökten üç elma düştü çocuklar. Birisi sevgili çocuklara, diğeri hikaye anlatıcısı ablanıza ve üçüncüsü ise Allah'a inanan tüm müminlere gitsin. Allah'a emanet olun çocuklar.